Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Marketten almış olduğunuz hazır salçalar bozuluyor mu? Size böyle harika bir yöntemle geldim. Şu anda hala böyle havalar güzelken bunu güneşler gitmeden mutlaka deneyin. Bakın böyle salçanızı açarsınız. Muhakkak böyle bir hafta on gün sonra küflenmeler başlar, bozulmalar başlar.
Bir dakika.
Şöyle salçamızı bir tepsiye boşaltıyoruz arkadaşlar. Bunları da geri, geri dönüşüme kullanacağız.
Hadi ben açayım, ben ben.
Sen açamazsın anneciğim. Şöyle benim evimde iki tane hazır salça vardı. Bunları hem değerlendirmek istedim hem kullanmak istedim. Şöyle bir tanesini daha boşaltalım. Şöyle bu tam olmuş.
Tammış. İkinci de kırmızı kokuyor.
Şöyle turşu ve salça tuzu kullanacağım. Muhakkak normal iyotlu tuz kullanmayınız. Turşularda, salçalarda her bir kutu için, bir kiloluk bir kutu için iki bardak tuz.
Anne bir tadına bakayım mı?
Bak bakalım.
Hmm, oldukça lezzetli.
Bence tuz girince şöyle ikinci bardağı da koyalım. Bir, bir litrelik bir kutuya bir su bardağı tuz ekliyoruz. Bunlar sıfır tuzlu oluyor. Hiç tuz katmıyorlar bunları yaparken. Bu da böyle tuzunu katınca zaten bolca e, sulanıyor. Yemeklere de salça kattığınız zaman çok az tuz katıyorsunuz. Böyle bunu karıştıracağım. Bir gün işte sizin havanın açık olmasına, güneşli olmasına bağlı. Havalar güzelken bir günde mutlaka olur. E, iki gün, ikinci güne zannetmiyorum kalmaz yani. Böyle günlük saat başı karıştırırsanız katılaşıyor. Bu tuzu, tuzu da katınca böyle iyice suyunu bırakıyor. Daha sonra koyulaşınca kavanoza koyup istediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Anne.
O zaman dolapta kesinlikle bozulmuyor arkadaşlar.
Anne.
Hem daha lezzetli oluyor hem de bozulmuyor.
Anne.
Efendim anne.
Ee, tadı biraz e, şey oluyor. E, yani e, hiç e, tuş atmayınca e, biraz beni e, eski hissettirdi de.
Şimdi bir tane ye bakalım.
Tamam.
Şimdi tadı nasıl?
Çok ekşi.
<laughs> Çünkü bu domates salçası.
Hayır hayır, tadı güzel.
Güzel ekşi yani, değil mi?
Evet doğru.
Evet.
Tadı güzel ekşi.
Tamam.
Tadı güzel ekşi, tadı güzel ekşi.
Anneye kaç puan?
Bin puan.
Bin puan. Böyle bunu bu şekilde güneşte bekleteceğiz.
Ay.
Saatte bir, yarım saatte bir, en fazla iki saatte bir karıştıralım. Akşama kadar yapma kuzum. Akşama kadar güzel katılaşıyor. Sonra da buzdolabında da muhafaza edebilirsiniz. Dışarıda da muhafaza edebilirsiniz. Bir sene hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Böyle. Deneyenlere kolay gelsin.
Kapatayım mı kapıyı?